Gençler, bir soru bir nette birlikteyiz. Türkiye genelinde yapılan 3D yayınların AYT'den kombinasyon sorusu. Verilen bilgiye bakalım. Şimdi bir haftada biz 3 gün ders çalışmak istiyoruz. Bir tanesi hafta sonu, iki tanesi de hafta içi olacak. Derslerimiz verilmiş. Tamam. Üçünü çalışacak ama bunlardan bir tanesi bakın hafta sonu olan da sayısal olmasını istiyoruz. Buradan başlayalım. Hafta sonu 2 günümüz var. 2 günden bir tanesini seçtim. Peki sayısal branşlarımız fizik, kimya, biyoloji ve matematik. Bu 4 tanesinden bir tanesini seçtim. Hafta sonu halletmiş olduk. Peki hafta içi gelelim. 5 tane günümüz var. 2 tanesini seçiyorum. Toplamda 3 gün olacaktı. Peki şu an gün seçtim. Geri kalanlardan o zaman branş seçeceğim şimdi. Bir tane sayısal branşlardan gitsin. Geriye 4 tane kaldı. Bu 4 tane branştan da 2 tanesini seçiyorum. Bunları bir hesaplayalım. Peki bu iki tanesi de ne yapacak? Kendi arasında iki türlü yer değişecek. Onu unutmayalım. Onu da 2 çarpı olarak yazdım. Tamam. 2'nin birlisi 2, 4'ün birlisi 4, 5'in ikilisi 10, 4'ün ikilisi 6, 2'nin birlisi 2. Peki çarpalım bakalım. Burası 8, 8 çarpı 12, 96. Bir de sıfırımız var. O zaman 960 olacaktır. Doğru cevabımız C'dir.